Bu dünyada yaşayan dört ırk yüzyıllar boyunca kendi topraklarına hapsolmuştu. Ufukta yükselen dev sıra dağlar dışarıya adım atmalarına izin dahi vermiyordu. Zamanla kimse bu durumu sorgulamaz oldu tabi. Sadece birkaç deli dağların ardında bir başka hayat olduğunu fısıldayıp unutulup gidiyordu. Elbette işin aslı bundan çok daha farklıydı. Bundan 1000 sene önce dört ırk arasında yaşanan büyük savaş dünya yaşanmaz bir yer haline getirmişti. Bitkiler solmuş, hayvanlar ölmüş, kıtalar çarpışmaların sonucunda yaşanmaz bir yer haline gelmişti. Geriye bir avuç canlı kaldığında inzivaya çekilmiş ırkların yüce büyükleri dünyayı kurtarmak için bir ayin yapmaya karar verdi. Kehaneti tanrılara karışlarının sonsuza kadar süreceği, bu dünyaya bir başka şans verilmesi içinse kendi varlıklarından vazgeçecekleri yazıyordu. Ayin tamamlandığında her biri kendi toplumlarıyla birlikte köşelerine çekilmiş, kaçınılmaz olan sonu beklemeye başlamıştı. Ölümsüz ruhların yüksek yaşam enerjisi zamanla toprağa aktı, dünya büyük savaştan önceki haline dönmeye başladı. Tabi dünya önceki haline dönmüştü dönmesine ama artık her bir ırkın etrafında sıra dağlar yükseliyordu. Kehanet ise oldukça netti. Dünyaya ayrılan sürenin sonuna gelindiğinde sınırlar tamamen kalkacaktı. Tabi bu geçen zaman içerisinde her bir ırk kendine has özellikler geliştirdi. İnsanlar zeka ve kültürel alanlarda kendini geliştirirken orklar ise savaşa olan tutkuları ve açgözlülükleriyle dikkat çekiyorlardı. Elfler büyü güçlerinin zirvelerine ulaşmış, cüceler ise her özellikten biraz biraz alarak dengeyi sağlamayı tercih etmişlerdi. Sonunda o gün gelip dağlar suyun diplerine gömüldüğünde artık ufukta dağlar değil büyük bir savaş gözüküyordu. Dağların çökmesinin ardından bu durumu bir fırsata çevirmek isteyen elfler en yakınlarındaki adalara seferler düzenlemeye başladı. Bu seferler sırasında elflerin bölgelerine ayak basmalarına fırsat bilen orklar savaşın fitilini ateşledi. Orklar savaş konusunda her ne kadar üstün de olsalar Elf Krallığı bir şekilde bir köyü ellerine geçirmeyi başarmıştı. Elf Krallığı'nın sürekli asker göndermesiyle birlikte savaş yıllar boyu sürmeye devam etti. Ama orkların savaş zekası yıllar sonra da olsa köylerini kendilerine geri kazandırtmıştı. Yılların hıncını çıkarmak için harekete geçen orklar filolarını elflerin topraklarına doğru sürmeye başladı. Elf topraklarının hemen yanı başındaki bir adaya ele geçen orklar burayı canları pahasına savunuyor, bir askeri üs olarak kullanmayı planlıyorlardı. Diğer iki ırkımız ise herhangi bir probleme karışmadan mutlu mesut bir şekilde kendilerini geliştirmeye devam ediyorlardı. Savaşın uzun süreler boyunca devam edeceğini saymazsak dünya üzerinde herhangi önemli bir şey yaşanmadı. Ta ki sonunda insan ırkı da başka adalara yayılmaya karar verene kadar. Bu durumda geride kalmak istemeyen Cüce Krallığı zaten zayıf düşmüş Ork Krallığı'na savaş açmaya karar verdi.
Bir yandan cücelere, bir yandan elflere karşı koyamayan orklar haritadan silindi ve bölgeleri cücelere geçti. Hem bir ırka diz çöktüren hem de iki kıtaya yayılan cüceler artık diğer krallıkların yayılmasını bile umursamıyorlardı. Lakin Cüce Kralı'nın aklından asla geçmeyecek bir şey vardı. O da Ork Kralı'nın hala yaşadığı ve yeni bir köy kurduğuydu. Cüce Kralı bu duruma biraz sinirlenmiş olacak ki tüm krallıkları aynı anda savaş açmaya karar verdi. Kendilerine 1000 yıl önce verilen şansı heba etmeye ant içmişlerdi. Sanki bu dünya onların yaşadığı dünya değildi. Oysa yaktıkları, parçaladıkları her bir şeyde kendi ellerinin bir izi vardı. Kendilerinden bir parça. İlerleyen yıllarda elflerin savunması ilk çatlağını verdi. Yalnızca topraklarını kaybetmek ile kalmamış, aynı zamanda halkının büyük bir kısmı katledilmişti. İnsanlar canla başla savunuyor da olsalar cüceler artık yanı başlarına kadar gelmişti. En sonunda bu durumun üstesinden gelemeyeceğini fark eden insan ve elf krallıkları bir ittifak kurmaya karar verdi. Ve tam savaşın ortasında beklenmedik bir şey oldu. Yıllardır bu saçmalıklardan bıkmış cüceler ikiye ayrıldı ve krallık bölündü. Elfler ve insanlar için bu mükemmel bir şanstı. Barıştan yana cücelerin kendilerinden ayrılmasıyla birlikte Cüce Krallığı artık dezavantajlı bir konuma düşmüştü. Üstelik yeni cephelerin varlığı diğer iki ırkın rahatlamasını da sağlamıştı. Cüce Krallığı oldukça zor bir durumdaydı. Gün geçtikçe küçülmeye devam ediyordu. Lakin diplomasiden anlayan yalnızca elfler ve insanlar değildi. Cüceler düşmanlarının kalplerine sızarak kendilerini dostlar edinmeye başarmıştı. Lakin bu başarı Cüce Krallığı'nın tamamen yok edilmesine engel olamadı. Ve böylece yıllar yılları kovaladı. Savaşların biri bitiyor, bir diğeri başlıyordu. Lakin yaşayanların bilmediği şey onlara ayrılan sürenin çoktan büyük bir kısmını boşa harcadıklarıydı. Ya yakın zamanda iyi bir barış yaparlardı ya da...
Ve cüceler ilk olarak insan krallığını, daha sonrasında ise elf krallığını yok etmeyi başardı. Lakin 1000 yıl önce verilen söz tutulmamıştı. Ben de yapmam gerekeni yaptım.